Allah Allah. Nerede bu çocuk ya?
Bilmiyorum ki.
Hadi arabaya bakalım. Koş.
Burada da yok. Burada mısın Demir?
Rüzgar'cığım yapıştır. Buraya da yapıştırdık. Tamam, bu da güzel oldu. Rüzgar ne yapıyorsun oğlum?
Pes oynuyorum baba.
Hmm. Kardeşin nerede? Demir nerede?
Senin yanında değil miydi?
Yok oğlum, içeride yok. Burada değil mi?
Buraya hiç gelmedi.
Allah Allah. Nasıl buraya gelmedi ya? Nereye gitti?
Saklandı mı acaba?
Bence saklanmıştır. Yoksa nereye gidecek oğlum?
Hadi bakalım.
Şu koltuğun arkasına bakalım Rüzgar. Bak bakayım oğlum, orada mı?
Burada yok.
Bak bakayım, iyi bak. Ha, orada mı Rüzgar?
Hayır yok.
Allah Allah. Nerede bu çocuk ya?
Bilmiyorum ki.
Rüzgar'cığım gel gidelim de bir diğer odalara bakalım.
Bilmiyorum, hadi bakalım.
Hadi bakalım bak.
Baba burada yok.
Öyle mi? Şu perdenin arkasına bak bakayım. Demir sever orayı. Orada mı?
Baba burada da yok.
Allah Allah. Ya bu çocuk başka nerede olabilir? Gel bir de mutfağa bakalım.
Hadi bakalım.
Mutfakta mı? Bir şey yiyordur belki.
Bakayım şuralara. Yok baba, burada da yok.
Gel şu içerideki dolaba bakalım.
Hadi bakalım.
Belki dolaba saklanmıştır. Bak bakayım oğlum, orada mı ya?
Bakalım baba.
Demir orada mısın?
Burada da yok.
Acaba dışarı mı çıktı bu çocuk ya kapıdan?
Bakalım kapı kilitli mi?
Bakalım hadi. Dışarı mı çıktı acaba ya? Bir aç aç bakayım kapıyı, açılıyor.
Bakalım.
Aa, kapı açılıyor. Gel bir koridora bakalım. Üstümüze bir şey alalım ama hava soğuk. Hadi bakalım ya. Nerede bu çocuk?
Baba bak, bence son bir şu merdivenin oraya bakalım, sonra aşağı ineriz bahçeye.
Demir, Demir.
Burada değil. Bak. Burada mısın Demir?
Yok, burada da ses yok. Hadi gel.
Hadi baba.
Asansöre gidelim. Çağır bakayım oğlum asansör. Belki asansördedir. Bas bak.
Keşke burada olsaydı ya.
Aa, asansörde de yok oğlum ya.
Gel baba arabaya bakalım.
Tamam dur, arabaya bakalım, haklısın. Hadi bakalım.
Hadi baba gel.
Hadi arabaya bakalım. Koş.
Ben burada olacağını hiç sanmıyorum.
Belli olmaz oğlum. Belki arabaya inmiştir. Geçelim bir arabaya bakalım. Hiç buralarda da gözükmüyor ama. Demir. Aç bakayım içeriği. Bak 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 bak, burada mı? Yok yok. Burada yok. Burada yok de. Burada yok.
Eve çıkıyoruz.
Rüzgar'cığım şunu al, asansörü şuraya yapıştıralım. Şöyle yapıştıralım. Komşularımız görürse en azından haber verirler. Şuraya da yapıştıralım bir tane. Rüzgar'cığım yapıştır. Heh. Buraya da yapıştırdık. Tamam, bu da güzel oldu. Bulamadık ya Rüzgar.
Ya hiçbir yerde yok. Otoparka gittik, evi gezdik, her yeri gezdik. Hiçbir...
He, buradayım.
<laughs>
Ne? Sen burada mısın? Pardon. Ne yapıyorsun burada? Biz seni arıyoruz ya.
Evet, ben buraya saklanmıştım.
Aa.
Sabahtan beri seni arıyoruz ya.
Saklanmıştım.
Bir daha saklanma, tamam mı Demir?
Tamam.
Biz çok korktuk.
Çok çok.
Çok korktuk. Sakın bir daha saklanmayın.
<laughs>
Ne dedi? Bir daha mı
Saklanacağım dedi.
Evet, saklanacağım.
saklanacaksın? Haydi hoşça kalın.
Görüşürüz,
Hoşçakalın.
Tamam.
kendinize iyi bakın.